Merhabalar herkese. Bugün sizlerle dün adaylar turnuvasında oynanmış müthiş bir karşılaşmayı paylaşmak istiyorum. Beyaz taşlarda lider Nepomniachtchi'yi puan olarak en çok zorlayabilecek isim Ding Liren vardı. Siyah taşlarda ise turnuvanın ikinci yarısında performansını arttıran Teymur Radjabov vardı. Bakalım bu karşılaşmada neler yaşanmış. Şimdiden beğen tuşuna basabilirsiniz çünkü beğeneceğinize yüzde yüz eminim bu karşılaşmayı. Beyazların D dördü ile oyuna başlıyoruz. At F altı, C dördün ardından E altı, at C üçün ardından fil B dört, Nimzo Hint açılışı görüyoruz. Fil B dördün ardından E üç tercihinde bulunuyor Ding Liren. Kısa rok atılmış. Fil D üç, D beş, C çarpı D beş, E çarpı D beşin ardından A üç. Fil hakkında bir karar vermesi lazım Radjabov'un. Radjabov fil D altıya dönüyor ve vezir C iki ile fil vezir bataryası H yediye doğru bir bakış attı. At A altı. Teymur Radjabov'dan at A altı geliyor. C beş sürüşlerinde atın orayı desteklemesini istiyor ve fil çarpı A altılardan da şu anda rahatsız değilmiş gibi gözüküyor. Çünkü rakibinden çift fili almış olacak ve at G iki hamlesinin ardından da C beş şimdi geliyor tabii ki atın ve filin desteğiyle. Bu C beş hamlesine fil çarpı A altı tercihi gelmiş Ding Liren'den. B çarpı A altı ve D çarpı C beş, fil çarpı C beşten sonra birer alet birer piyon değişildi. Tahtada neler var biraz bakalım. Ding Liren neyi düşündü? Siyahların ve beyazların ne gibi avantajları var? Burada siyahların çift fili var ve bu bir avantaj tabii ki ama bu çift file karşılık e, çok da böyle iyi olmayan, sağlıklı olmayan bir piyon yapısı var. D'de bir ayrık piyon ve A'da da duble piyonu var. Bunları tabii ki düzeltmek veyahut bunları rakip piyonlarla değişmek isteyecek siyahlar, ardından çift filini daha aktif bir şekilde çaprazlarda kullanmak isteyecek. Beyazlarsa tabii ki bu piyonların özellikle A dublesinin düzelmesine izin vermeden D piyonuna basarak oynamayı devam ettirmek istiyor. B dört ile beraber fil istenmiş. Fil D altıya dönünce fil B ikiden fianchetto fili olarak G iki, G yediye kadar bakan çapraza gelmiş oldu. Ve A beş Radjabov diyor ki ya ben bu dubleyi hemen seninle değişeyim ve oradaki piyon yapısı bozukluğum düzelmiş olsun. Aynı zamanda fil içinde A altı karesini açmış oldu. Onu da söylemem lazım. A beşin ardından B beş Ding Liren tabii ki o piyon yapısını düzeltmek istemiyor ama bir de A altı geliyor şimdi. Ne yapacaksın? Olay şu. Beyazlar aslında B beş piyonunu savunuyor. Yani siyah isterse A çarpı B beş alırsa ben A çarpı B beş alabilirim. Ben gelişimimi sürdürebiliyor muyum? Ona bakmam lazım. Beyazların ve e, açıkçası açılışta birazcık sıkıntı durumda kalmasının beyazların durumu şu ki eğer normal bir insan gibi kısa rok atsak ve kalelerimizi yarı açık atlara veya açık atlara yerleştirmeye çalışsak siyahların burada bir vezir C yedi hamlesi var ve diyor ki ver H ikideki piyonu, sen H üç sürersen de artık A çarpı B beş alabiliyorum. Çünkü sen A çarpı B beş alamıyorsun. Vezir C iki boşta kalıyor. Bu yüzden bu vezir C yedi hamlesine, daha doğrusu rok atarsam H iki piyonu baskısına bir önlem almam lazım. O önlemi H üç piyonu ile beraber, H üç sürüşüyle beraber almış Ding Liren. Şimdi fil D yedi, ver B beş piyonunu, ne yapacaksın Ding Liren? Yani Belki A dört sürülebilirdi burada ama Ding Liren B çarpı A altı tercihinde bulunuyor ve B çarpı A altıdan sonra kale çarpı A altı, bir anda o kaleye de bir tempoyla oyuna girme fırsatı gelmiş oluyor. Nasıl gel-, e, oyuna geliyor bu kale peki? İsterseniz öyle bir varyant gidelim. Şimdi beyazlar kısa rokunu atsın. Sonuçta H ikiyi de kurtarmıştı ve artık vezir C yedilerden korkmama gerek yoktu. Siyahlar burada vezir C sekiz oynuyor ve eğer sen yine kale A D bir gibi gayet normal bir hamle yaparsan tahtada ne oluyor? İşte o zaman da filin ve vezirin bu bataryası H üçe doğru bir feda vuruyor. Bilgisayar diyor ki bu fedayı almasan, yani bu fedayı almamak çok da mantıklı değil. Yani böyle bir şeyi kaybettikten sonra, böyle bir piyonu kaybettikten sonra zaten at da açmazda olduğu için D beşi de alamıyorsun. Oyuna pek devam etmenin anlamı yok. Bir de beyaz taşlarlayayım. Henüz açılışta bir piyon geriye düşmüş olurum. Alalım neler oluyor. G çarpı H üç, vezir çarpı H üçten sonra F dörtlü seçenekler var. F dörtlü seçeneklerde de at G dört, ardından yine vezir çarpı E üçler boşta kalacak. At çarpı at F dörtten devam edelim biz. Fil çarpı F dört, E çarpı F dördün ardından at G dörde geliyor ki H ikiden mat isteniyor. F üç matı tutuyorum. C ikideki vezir oradan yardıma gelmiş oluyor ikinci yataydan, fakat şimdi de hamle kale G altı. Yani o kalenin A altıya gelmesi hem kale çiftlemeler için hem de kale aktarma hamleleri için çok kritik. Kale G altının ardından F çarpı G dört, kale çarpı G dört. Şahın zaten yapabileceği tek hamle var ve e, yanlış hatırlamıyorsam kale çarpı F dördün ardından şimdi şah G bire bile geri dönsen tekrar tekrar ve artık seni E hattına doğru sürüklüyor. Burada da matı göstermeden etmeyeyim. Şah E iki oynandığı zaman kale E sekiz diğer taşımız da devreye giriyor ve şah D ikinin ardından da vezir E üç ile beraber şöyle güzel bir mat teması ortaya çıkabiliyor. Tabii ki daha farklı yollar olabilir ama beyazların burada yine kaybettiğini söylemem lazım. Bunu oynamak istemiyor Ding Liren. Şu anda rok atamıyor ve düşünüyor bu hamlelerin tabii ki hepsini. Şimdi kale A D bir oynuyor. Diyor ki ben eski planıma geri döneyim. H birdeki kaleyi oyuna katamadım ama D beşteki piyona basmak istiyorum diyor. İşte burada Teymur Radjabov kaleyi B altıya getirdi ve B altıdan B iki bakışlarını sürdürüyor. Bu B iki bakışları kritik olabilir. Nedir olay? İsterseniz şuna bakalım. At çarpı D beş, bir tane piyon alabiliyorum sanki tahtada. At çarpı D beşin ardından kale çarpı D beş ve beyazlar o ayrık D piyonunu aldı. Bir de A beşe basıyor ama şimdi vezir B sekiz hamlesi var siyahların. Bir anda B iki isteği ve ardından da kale C sekizlerle beraber, yani fili bir yere kaçayım, fil A bir gibi kaçalım. Ardından da kale C sekizle beraber çok güzel iki tane fil ve tabii ki açık hatların sahibi olan siyahlar burada çok çok üstün bir konumda yer alırdı. Bu yüzden Ding Liren düşünüp düşünüp kale D iki oynuyor ve diyor ki ikinci yatayımı sağlamlaştırıyorum, B ikiyi de iki tane taşla beraber savunuyorum. İşte şimdi Radjabov diyor ki ben vezir C sekiz oynuyorum. Tekrar H üçlere bakıyorum. Aynı zamanda tabii ki buradan bakışlarım var, buradan bakışlarım var. Vezir C sekiz neden mantıklı? Yine aynı planlar. Eğer kısa rok atılırsa fil çarpı H üç hamlesi var. Burada aslında bir şeye göz atabiliriz. O da nedir? Kale D iki ile beraber veziri tutmuştu. Artık C üçteki at açmazda değil ama sen at çarpı D beş H üçü verdim, D beşi alayım diyemiyorsun. Neden diyemiyorsun? Çünkü adam at çarpı D beş alıyor. Şimdi kale çarpı D beş alırsam vezirim boşta kalacak. O yüzden vezir çarpı C sekiz alıyorum ama H üçte boştaki fil geri dönüyor, veziri alıyor ve sen kale çarpı D beş alırsan kale çarpı B iki, kale çarpı D altı alırsan da kale çarpı E iki ile beraber siyahların tabii ki iyi yerlerde bulunan taşları şu anda taktik fırsatları onun lehine sunuyor ve bir alet öne geçmiş durumda kalıyor burada. Bu yüzden Ding Liren'in bir şeyler yapması lazım. Yani rok atamıyor ve F üç oynamayı tercih ediyor burada. F üçün ardından başka bir şah kanadı dizilmeyi deneyecek ama bu F üçte E üç piyonunda bir zayıflık bırakıyor. Hemen Teymur Radjabov kale E sekiz ile beraber diyor ki ben E üçteki piyonu istiyorum. Ne yapıyorsun? Belki at D bir tercihleri oynanabilir ama burada Ding Liren diyor ki H birdeki kalemi bir türlü oyuna katamadım. Şah F iki oynuyorum. Şah F iki oynadıktan sonra artık ben bu kalemi de oyuna katabileceğim. Şahla beraber kullanmadığım bir taşla aslında E üç piyonunu tuttum. Normalde çok tavsiye edilmez çok fazla taş varken şahla bir yeri tutmak ama şimdi Teymur Radjabov'un hamlesi vezir B sekiz. Çok kritik. Neden? B iki baskısı arttı. G üçe doğru bakışlar arttı ve beyazların bir sıkıntısı var. Koordinasyon. Taşları hiç istediği gibi yerleştiremedi. Taşlar sadece birbirini tutmakla yükümlü. Şöyle beyaz gibi alan üstünlüğümüz olan bir açılış elde edemedik. Yani birazdan o kalede C sekize bile gelebilir. Yani baktığın zaman ve biraz önceki felç durumlara uğrayabileceğim beyaz taşlarla. Bu yüzden Ding Liren'in en büyük sıkıntısı burada hamle yapmak ve Ding Liren burada vezir C bir hamlesini yapıyor. Zamanı da iyice azaldı. Vezir C birin ardından belki taktik bir durumda vezirin E üçe bakışını istiyordu. Belki de veziri A bire götürerek burada şöyle bir batarya kurmak isteyecek. Madem ben fil B ikiyi, yani B ikideki fili böyle tutmak durumundayım. Böyle bir şeyler yapmak istiyorum diyor. Fakat burada işte oyunun şu ana kadar siyahlar tarafından güzel oynanan oyunun müthiş ve efsane olmasını sağlayan hamle geliyor. Siyah taşlardasınız. Ne oynarsınız? Bir yani on beş yirmi saniye durdurup bakabilirsiniz herhalde videoyu. Burada Teymur Radjabov çok güzel bir feda vuruyor. Kale çarpı E üç. Kale çarpı E üç şahla bu kadar taş varken bir piyonu tutmanız tavsiye edilmez. Bir taşı tutmanız tavsiye edilmez demiştim. İşte o feda kale çarpı E üç ile beraber geldi. Belki daha önce kale, yani Mamedyarov'un da bir tane kale çarpı E üç fedası var kariyerinde. Çok güzel. Bu da Radjabov'un kariyerindeki güzel bir kale E üç fedası olarak devreye girdi. Şimdi ne yapacağız biz? Tabii ki şah çarpı E üç alacağız ve bakacağız neler oluyor. Şah çarpı E üçten sonra rakip hemen fil C beş oynuyor Radjabov ve diyor ki sen şahını güvenli yere koyamazsın. Bir kere sen at D dört oynarsan at D dörtten sonra hemen vezir E beş geleceğim ve sen şahını güvenliğe ittiğin zaman da fil çarpı D dört alacağım. Vezir D üçte gitsen zaten D dörtteki at düşüyor. Ayrıca B üçteki baskı, B ikideki baskı, C üçteki baskı, ardından şimdi sen bu şahı bir yere oynayacaksın. Şah F bire gittiğim zaman bir taraftan at H beş, at G üç ile beraber çatallar istiyorum. Bir taraftan geliyorum burada Fil E üç ile beraber şiş atıyorum. Bir sürü taktik durum bizi bekliyor burada ve hepsinde, bütün taktik durumlarda da aslında siyahların kazançları var gördüğümüz gibi. Burada buraya değil aslında başka bir yere bakmak istiyorum. O da atla kapattığım değil aslında şahı kaçtığım varyant. Şah D üçe kaçarsam ne olur? Bu sefer de fil F beş, yani çift fil ne kadar etkili olabilir? İşte bu kadar etkili olabilir. Kendi taşları neredeyse mezar olacak beyazlara ve fil F beşin ardından tek hamle şah oynayamıyor. At E dört oynayabiliyorum. Aldı aldı, ardından fil tekrar alınca artık yani yapabilecek bir şey yok. Şahı kaçıyorum. Şah dünya turuna çıktı. Kale B üç, şah gidebileceği tek yerde ve vezir B beş ile beraber Ding Liren gibi sağlam bir oyuncu böyle bir varyantta henüz oyun ortasında ve tahta ortasında mat olmuş olurdu. Bu yüzden tabii ki Ding Liren yine bir süre harcayıp atı D bire dönüyor. Kaleyi almamayı tercih ediyor. Bu arada bu kale E üç oynanırken Ding Liren masada değildi ve masaya döndüğü zaman gerçekten yüz ifadesi oldukça e, böyle üzgün ve e, nasıl diyeyim yıkık bir haldeydi diyebilirim. At D bir ile beraber kale istendi. Burada bir kale çarpı E iki de var. Kale çarpı E ikiden sonra bazı şovlar da geliyor yine. Taktik temalar hep siyahın yanında. Kale çarpı E iki alıyorum, ardından fil G üçe girebiliyorum gibi durumlar var. Ama Radjabov diyor ki ben kaleyi E sekize dönüyorum. Zaten o kale orada güçlü. Piyonu aldım, geri döndüm. Ne yapıyorsun? İşte burada at E üç oynamayı tercih etti Ding Liren. At E üç çok enteresan bir tercihti. Nedeni şu, açıkçası canlı yayında ya bir daha kale çarpı E üç gelir mi diye bir baktık ama burada fark artık filin C beşe gelememesi aslında kale çarpı E üçten sonra, ama yine benzer kale B üçlü falan temalar var ki hepsi çok tehlikeli. Hepsi siyahın avantajına. Burada at E üçten sonra kale çarpı E üç vurmuyor Radjabov. Daha sağlam bir yol tercih ediyor. Kale B üç. Kale B altı da zaten güçlüydü. B ikiye doğru bakıyordu ve siyahın vezirini ve kalesini B ikiye bağlamıştı. Burada da şimdi E üçe çok kuvvetli bir baskı var. Ne yapacaksın? Burada Ding Liren atını G dörde gitmeyi tercih ediyor ve Teymur Radjabov fil çarpı G dördünü aldı. H çarpı G dört artık H birde, yani yirmi beş hamledir oyuna katamadığımız kale e sonunda H sütunundan oyuna katılmış oldu diyebiliriz ama oyun bitti mi acaba? Çünkü beyaz taşlar şu anda pek iç açıcı gözükmüyor ki. Siyahların kale C sekizinden sonra beyaz taşlara bir bakalım. yirmi beş hamle sonra bu buradan devreye girdi dedik H bir kalesi ama atı oynayamıyorum. Çünkü at G üç karesini kontrol altına almak zorunda. Fil G üçe geldiği zaman beyazlar için ölümcül bir durum. Vezir ve kale file bağlı kalmak zorunda ve yani bu üçlü böyle bağlı kaldı adeta. Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Beyazlar gerçekten çok kötü bir durumda, berbat bir durumda diyebiliriz tabii ki siyahların Açılış fikirlerinin ardından yaptığı güzel tercihlerde ve kaleye çarpı E üç fedasıyla beraber bu konumu getirdi. Vezir A bir oynadı Ding Liren. Diyor ki ya B ikideki fili tutacağız. Ne yapacağız kardeşim? İşte burada oyunun yirmi yedinci hamlesinde, yirmi altıncı hamlesinde özür dilerim. Fil F dört oynuyor Teymur Radjabov ve Ding Liren sağlam oyun tercihleriyle bildiğimiz iki bin sekiz yüz elonun üstündeki Ding Liren burada yirmi altıncı hamlede oyunu terk ediyor fil F dördün ardından. Tabii ki bu muhteşem oyunu neden terk ettiğini de bakacağız. Şimdi dedik ki ya bu kale burayı tutmak zorunda ama yani burayı bir C ikiden bir D ikiden tutuyorum. Kaleyi tahtada tutamıyorum şu anda. Ne yapmam lazım? Gidip kalede istendiği için at çarpı F dört vuruyorum. Bu kez de vezir çarpı F dört ile beraber tekrar kale istenirken bir daha geliyor. Yani daha önemli bir taş o şah kanadına doğru geliyor ve vezir çarpı F dördün ardından artık at çarpı G dört tercihleri olacak ve kaleye iki oynanıyor. Kaleye kaçınca tabii beyazlar oynanmıyor bu arada. Bunu ben, bu sadece benim size göstermek istediğim varyant. Orada yirmi altıncı hamlede terk edildi oyun. At çarpı G dört var ve at çarpı G dörtten sonra yani taşlar koordinesiz dedik. Şah çok sıkıntı dedik. Koyu renkli kareler sıkıntı dedik. F üç piyonu da açmazda ve bu şahın birinci yataya girmesi açıkçası tabii ki yine çok büyük sıkıntılar. Çünkü yani ne oynasa kazanıyor. Burada şah kaçtıktan sonra kale çarpı B iki, ardından kale C bir inişler, birçok varyant var. Sadece siyahın dikkat etmesi gereken arka sıra matları var. Ama burada şah F bir gibi bir hamleye kale çarpı F üç fedası da var siyahların ve kale çarpı F üç, G çarpı F üçten sonra vezir çarpı F üç. Gerçekten efsane bir konumdu siyahlar adına. Ya oynansın keşke mata doğru böyle biraz daha iyi konumlar görelim demiştim ama ben birçok konuma baktım. Bir tanesini de sizlerle paylaşayım. Ver şahı, ver kaleyi, ver diğer kaleyi ve şahı oynadığın zaman diğer kale düşecek. Şah G bir oynandığında vezir çarpı E iki, ver F ikiden matı, fili D dörde koyuyorum. F ikiden matı tutuyorum ama bu sefer de kale C iki geliyor. Ver G ikiden matı. Yani şah güvensiz dedik. Şahın etrafında bir taş yok dedik. İşte onun sonuçları. Vezir F bir ile yine kapatıyorum, yani G ikiyi savunuyorum. Vezir değişelim diyorum ve tahtaya baktığımız zaman piyonlar hariç materyaller eşit ama bu çok doğru bir şey olmaz. Materyaller eşit demek çünkü siyahların dört tane piyon fazla olduğunu görüyoruz ve burada vezir E dört hamlesi var. Hem istekler hem bu istek sürüyor. Dirençli bir yol fil F iki beyazlar için ama ona da at E üç hamlesi var. Hala matlar isteniyor. Bir de üstüne vezir isteniyor. Vezirin kaçması lazım. Aynı zamanda da ne lazım? G ikiyi tutması lazım. Vezir H üç oynuyorum ama vezir H üçten sonra da farklı, yani nereye elimi kaldırsam başka bir yerden bu şahın zayıflığı ortaya çıkıyor. Bu sefer de kale C bir şahı kaçtığın zaman kale H bir, kale H üç. Yani burada Pac-Man gibi topluyor taşları kale diyebilirim. File E birden feda ettiğin zaman da benzer mat temaları hızlıca gerçekleşmiş oluyor. Ama dediğim gibi Ding Liren buraya kadar gitmiyor. Fil F dörtten sonra bu oyun daha fazla devam etsin. Daha fazla ölümsüz bir oyun olsun istemiyor ama şu ana kadar bu oyun hakkında şunu söyleyebilirim. iki bin yirmi iki yılında masa başında oynanmış olan en güzel oyun bence. Devamında iki bin yirmi ikinin nasıl oyunlar gelir bilemiyorum tabii ki. Geleceği göremiyorum ama bu oyun şimdiden Benim gözümde iki bin yirmi ikinin oyunu ve Radjabov'un da inanılmaz bir performansı. Açılıştan itibaren aldığı ve yaptığı hamlelerin hepsi rakibini zorlayan, rakibine baskı kuran ve yani şöyle konumları, yani iki oyuncu da bu arada çok sağlam stiliyle bilinir. Yani ikisinden de oyun kazanmak, ikisine karşı da oyun kazanmak çok zordur. Yani yirminci hamlede, yirmi birinci hamlede Radjabov'un yakaladığı konumlar, Ding Liren'in çaresizliği olacak gibi değil. Yani Ding Liren Stockfish'te oynasa şu konumda kalmazdı. Öyle söyleyeyim size. Gerçekten Radjabov adına müthiş bir oyun. Ben de sizlerle bu oyunu paylaşmak istedim bugün. Umarım benimle aynı keyfi almışsınızdır, almışsınızdır diye düşünüyorum. Çünkü canlı yayında izlerken, takip ederken ayrı bir keyif aldım. Şimdi yani daha doğrusu size hazırlarken ayrı bir keyif aldım ve sizlerle paylaşırken de umarım aynı keyfi sizlere aktarabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.